Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda zeytinyağlarımızın lezzet testini gerçekleştireceğiz. Tuz ruhu testi için kanalımdaki diğer videolardan izleyebilirsiniz. Çünkü videomuz çok uzun olacaktı. Mecburen böldüm. Şimdi lezzet testimizde ne gibi sonuçlar elde ettik? Tuz ruhu testinden çok mu farklıydı? Şimdi ona bakacağız. Öncelikle şunu söylemem gerekir arkadaşlar. Lezzet testini gerçekleştirmek için sızma zeytinyağımızın olması gerekir. Yani bazen soruluyor, riviera zeytinyağlarında da böyle bir lezzet aramalı mıyız? Yani zeytinimsi bir lezzet olmalı mı? Riviera zeytinyağları çeşitli işlemlerden geçirilerek asit değeri düşürülüyor. Bu sebeple de bu işlemler gerçekleştirilirken maalesef zeytin lezzetinde neredeyse kaybediyor. Bu sebeple lezzet testi sızma zeytinyağlarında yapılabilir. Sızma zeytinyağında arayacağımız temel özellik arkadaşlar zeytinimsi bir lezzet olması gerekir. Bu hem kokusuyla hem lezzetiyle bize yansıması gerekir. Ağzımızda hafif bir zeytinin yakıcı ve acımsı, hafif bir acımsı, yakıcı lezzeti olabilir. Bu kesinlikle sızma zeytinyağı olduğunu gösterir. Farklı bir yorum yapılması yanlış olur arkadaşlar. Zeytinimsi lezzet varsa, hafif yakıcılık ve kendine has bir acılığı varsa bu zeytinyağımız sızma zeytinyağıdır diyebiliriz. Tuz ruhu testi videosunda da ifade etmiştim. Bu 5 markayı daha yaygın gördüğüm için teste tabi tuttum. Sağ tarafta gördüğünüz bu pet şişedeki yağ ise çok düşük miktarlarda, yani çok düşük fiyatlarda 5 litrelik su şişelerinde satılan yağlardan bir tanesi. Bu yağımız maalesef tuz ruhu testini geçemedi. Şimdi lezzet testine bakacağız. Lezzet testinde bu yağımız geçebilecek mi? Onu şimdi göreceksiniz. Maalesef bu yağın zaten tadı da kötü arkadaşlar. Yemeğe bile gerek yok. Tadı da kokusu da gerçekten zeytinle alakası yok. Arkadaşlar zeytinimsi tat geliyor komülide. Bunu söyleyebilirim.
Tariş de aynı arkadaşlar. Şimdi tatlar karışmasın diye biraz fazlalı yapacağım. Kristal de güzel, zeytinimsi. Yudumda zeytinimsi bir lezzete sahip ancak diğer zeytin yağlarından farklı bir lezzete sahip. Bu sıralamayı birazdan yapacağım arkadaşlar. Sırımı çok merak ediyordum. Sırıma bir daha bakacağım arkadaşlar. Sırımda güzel zeytin lezzeti var bunda da. Yani en hoşuna giden hangisi derseniz zeytinimsi ve lezzetinin hoşuma gitmesi noktasında Tariş'i biraz daha fazla beğendim açıkçası. Sonra Komili'yi beğendim. Kristali beğendim. Sırımı beğendim. Yudumu beğendim lezzet bakımından. Diğeri zaten çok kötü bir lezzeti var. O zaten testte gitti. Arkadaşlar testimiz bu kadar. Beni izleyip sabrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah faydalıdır. Yorumlarınızla bilmediğimiz konularda bizi de aydınlatırsanız çok sevinirim. Elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalıştık. Beğenirseniz, abone olursanız, destek olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.